Rasayana markasıyla karşınızdayız sevgili izleyenlerimiz. Şu anda Konya'dayız. Yanımda Bülent Bey ve Filiz Hanım var. Kendileri markamızın kurucu ortaklarından. Öncelikle kendilerini tanıyarak başlayacağız röportajımıza. Daha sonra burada vermiş oldukları hizmetleri, ürün gruplarından konuşacağız. Filiz Hanım, öncelikle sizle başlayalım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Filiz Akgöz. Yaklaşık 15 yıldır organik tarım sektöründe çalışıyorum. Eşimle birlikte devam ediyoruz.
Peki eşinize de dönecek olursak Bülent Bey, sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizleri de tanıyabilir miyiz Bülent Bey?
Evet, ben de 2000 yılından bu yana organik tarım içerisinde çalışmaktayım aktif olarak.
Filiz Hanım, tekrardan size dönecek olursak eğer Rasayana ne demektir bilmeyen ekran başındaki izleyicilerimiz vardır, onlara aydınlatır mısınız?
Rasayana insan sağlığına zararlı olmayan her türlü gıda anlamına geliyor.
Peki Rasayana markasının ürün grupları nelerdir?
Organik bakliyat, organik aromatik ve tıbbi bitkiler, organik baharat, aromatik yağlar ve ekstratlar.
Bülent Bey, tekrardan size dönecek olursak ürünleriniz gerçekten organik midir?
Evet, hep tüketicilerimiz de bu soruyu bize sormaktadır. Ürettiğiniz ürünler ne kadar organik diye. Bu sorunun aslında klasiği şu: organik tarım logosu bulunan her ürün organik ürün olarak rahatlıkla güvenle alınabilir. Yalnız sadece organik ürün demek bu açıdan çok şey değil. Ülkemizde organik tarım insanların sofrasına zehirsiz olarak ürünlerini getirdiği ve daha çok hani daha zengin insanların ya da her insana ulaşabilir ürünler olması açısından organik olması çok önemli. Bu yüzden gerçekten güvenerek ürünlerimizi alabilirler.
Filiz Hanım, peki şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz burayı izledikten sonra eğer sizin ürünlerinize ulaşmak isterseler sizlere nereden ulaşabilirler?
Web sitemizden ulaşabilirler. Organik marketlerden, organik pazarlardan bizim ürünlerimize ulaşabilirler.
Peki Bülent Bey, şimdi bildiğiniz gibi bir pandemi sürecinden geçiyoruz dünyaca ve organiğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Sizler bu konuda neler söylemek istersiniz?
Yani bu süreçte bağışıklık sistemi çok öne çıktı. Organik ürünler birçok araştırmalarda biliniyor ki dünyada bağışıklık sistemini çok kuvvetlendirici ürünler. Yani içerindeki değerler çok yüksek olduğu için bağışıklığımıza çok faydalı.
Peki Filiz Hanım, sizler bu tohumları nerelerden elde ediyorsunuz?
Bölgemizdeki atalık ve yerel tohumlardan elde ediyoruz.
Filiz Hanım, peki size özel bir ürününüz var mı?
Bizim ektiğimiz dinkel buğday atalık bir tohumdur. İnsan sağlığına çok faydası olan bir üründür.
İsmi Dinkel, dünyaca olarak biliniyor. Türkiye'de bilinen ismi kırmızı kavuzlu buğdaydır.
Bülent Bey, size dönecek olursak eğer uzun yıllardır sektörde hizmet veriyorsunuz. Eminim ki sektörel anlamda çekmiş olduğunuz sıkıntılar vardır. Bu sıkıntılar neler? Varsa çözüm önerileriniz nelerdir?
Evet. Yani Türkiye'de organik tarım şu anda çok gelişmekte, bebeklik çağında. Bu bebeklik çağında olan bir sektörü desteklemek gerekiyor. İnsanlar daha çok organik ürünü pahalı ürün olarak algılıyorlar. Aslında böyle değil. Talep edilmesi halinde organik ürünler diğer ürünlerle aynı fiyatlara gelebilir. Bu tamamen taleple ilgili bir şey. Bizim en büyük sıkıntımız tüketicilerin organik ürünü her mağazadan talep etmelerini istiyoruz ki Türkiye'de organik üretim çoğalsın ve insanlar daha sağlıklı, zehirsiz organik ürünlere ulaşabilsinler.
Peki son olarak ekran başındaki izleyicilerimize bugüne kadar sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle organik ürünleri tercih eden müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Ve demin söylemiş olduğum gibi tüm tüketicilerimizin haftada bir kez organik ürün tüketmeleri bizim için çok faydalı, bizim üretimimizde çok hızlı bir şekilde gelişmemizi sağlayacak ve böylelikle insanlar organik ürünlere daha kolay ulaşabilecekler.
Filiz Hanım, tekrar size dönecek olursak eğer sizler de son olarak ekran başındaki izleyicilerimize bugüne kadar sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Bir anne olarak ben kendi çocuklarıma ne yediriyorsam bütün Türkiye'deki çocukların da aynı yiyeceği yemelerini istiyorum. Bu yüzden de herkes zehirsiz sofralara ulaşması mümkün.
Buradan da ekran başındaki izleyicilerimize duyurmuş olalım. Her birinize vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum efendim. Sevgili izleyenlerimiz, Konya'da hizmet veren Rasayana markasının konuyduk. Firmamızın sahipleri Filiz Hanım ve Bülent Bey sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Programımız kaldığı yerden devam ediyor.